Tamam. Çok geçmiş olsun. Hadi.
Malatya'da kedileri kovalarken balkondan düşen yaşlı adam yaralandı. Olay Battalgazi'ye bağlı Niyazi Mahallesi'nde meydana geldi. Mis Sokak içerisinde bulunan üç katlı bir apartmanın birinci katında yaşayan seksen altı yaşındaki İ E, ikametin balkonuna giren kedileri kovalamaya çalışırken dengesini kaybederek başüstü balkondan düştü. Düşme sonucu yaralanan yaşlı adamın yardım çığlıklarına ise çevredeki vatandaşlarla mahalle muhtarı yetişti.
Önce biz bir ses duyduk. Arkasından da e, ben zaten muhtarlığın oradaydım. Temizlik personelimiz de buradaydı. Yardım edin, imdat, ben ölüyorum diye bağırtıları duyduk. Hemen personelle birlikte koştuk. Sağ olsun, Allah razı olsun. Ee, esnaf kardeşlerimiz yardım etti. Balkondan içeriye atladık. Ee, yaralıya ilk müdahaleyi temiz bezle esnaf arkadaşlarımız yaptılar sağ olsunlar. Şimdi ambulans geldi, verdik amcayı. Allah yardımcıları olsun.
Balkondan mı düşmüş?
Balkondan düşmüş, ayağa kaymış. Amcamız zaten K O A hastasıydı.
Vatandaşların eve balkondan girerek bulunduğu yerden çıkardığı yaşlı adam, ihbar üzerine bölgeye sevk edilen ambulansla Malatya Eğitim ve Araştırma Hastanesi'ne kaldırıldı. Olayla ilgili başlatılan inceleme sürüyor.